Atopik dermatit yani egzaması olan bebeklerin tedavilerinin de bir parçası olan bakımlarını nasıl yapmalıyım? Atopik egzama sıcağı sevmez. Mümkünse her gün ılık bir duş aldırmak lazım. Biz normal bebeklerde vücut sıcaklığına yakın bir sıcaklığı tercih ederken egzamalı bebeklerde serin bir su, yani yirmi sekiz otuz dereceyi geçmeyen sıcaklıkta bir su tercih ederiz. Duş aldırma kısa sürmeli, üç beş dakikada sadece başından aşağıya su dökme şeklinde bir duş olmalı. Biz egzamalı bebeklerde liflemeyi kesinlikle önermiyoruz. Bebeği yıkadık. Kurulama aşamasına geçtiğimizde de dikkat edeceğimiz nokta pamuklu bir havlu ya da müslin bir bezle suyu hafif emdirme şeklinde hızlı bir durulama. Çünkü peşi sıra bebek henüz tam kurumamışken, hafif nemliyken atopik ciltler için uygulanan nemlendirici losyonla tüm vücudunu masaj yaparak nemlendirmeliyiz. Kullandığımız şampuan da atopik ciltli bebekler için uygun şampuan olmalı.